Arkadaşlar merhabalar. Sizlere İstanbul'dan merhaba diyorum. Ben illalife firmasında distribütör olarak çalışan ve pasif gelir elde eden bir bireyim. Ve bu pasif geliri sizler de elde edebilirsiniz. Nasıl mı? Mesela şu anda Türkiye'de tek ve yani iddia edebilirim tek olduğuna inanıyorum. Ve dokuz etkili, dokuz aktifli biotin şampuanımız mevcut. Ve bunu şu anda biz Türkiye'de tek olduğumuzu iddia ediyorum. Ve oldukça çok güzel, çok etkili bir şampuan. Bakın arkadaşlar, içinde neler var sizlere ayrıca okuyorum. Ee, bakın biyotin, kolajen, keratin, bambu, pantenol, at kuyruğu, at kestanesi, zeytin yaprağı, buğday proteini, ee, B üç, B beş, B yedi, E, F vitaminleri bulunmaktadır. Ben ilk defa kullandım. Daha önce saçlarım e, yok ama gerçekten şu anda saçlarım buradan gelmeye başladı. Önceden misir püskülü gibi yumuşacık idi ama ben bu şampuanı bir defayla yıkadım ve saçlarıma dokunduğumda saçlarımın canlılığını ve saçlarımın gerçekten dirileştiğini gördüm. Sizlere özellikle şiddetle tavsiye ediyorum. Alın, kullanın. E, kullandıkça kullandırtırın ve bu işin pasif gelir yönüne de bizlerle iletişime, iletişime geçerseniz sizlere her zaman destek olmak için buradayız. Ben İstanbul Beykoz'dan Cavit Akyol. Hoşça kalın.